Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte squishy'lerimi göstereceğim. Ama çok az var. Olsun, bir şey olmaz, göstereceğiz yine de. İlk squishy'miz geliyor arkadaşlar. Çıksana lan. Ve Hello Kitty'li bir Cheetos var. Ben bunu yapmaya çalıştım aslında ama olmadı. Ne kadar olduysa dedim. Bu benim ilk büyük yaptığım squishy'ydi bu arada. Çok güzel. Ben çok seviyorum bunu. Bir arada yırtmayı düşünüyorum çünkü artık çok eskidi. İşte en sevdiğim bir tane fare mi hamster mı ne bu bilmiyorum. Ve çilek yiyor ama çok tatlı ya. Çok seviyorum ben bunu. Ve burada yine bir Pikachu arkadaşlar. Pikachu hiçbir yerden eksik olmuyor. Şaka gibi. Ay. Çok seviyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dövmek istiyorum. Neyse. Çok abartı. Şimdi diğerine geçiyoruz. Şimdi böyle bir ay kromimiz var arkadaşlar. Gözleri gözükmüyor. Çok güzel. Bunu da e, ilk yaptığım, ilk squishy yaptığım günlere günlerde başlamıştım. Çok güzel. Bu arada arkadaşlar kırtasiye alışverişim ve e, alışveriş vlog diyeyim bari gelecek. Ve çantamı da yerleştireceğiz yarın ve bugün çantam da gelecek. Çok heyecanlıyım arkadaşlar. Ayrıca kız kardeşimin de gelecek ve onun da e, şey edeceğiz, yerleştireceğiz. Bakalım. Diğerki squish'imiz şöyle bir Toca Boca karakteri. Yüzü çok kara. Çünkü başka kalemim yoktu. Ay. Olsun, bir şey olmaz onda. Böyle. Yine küçük bir squishy. Çok sevmiyorum ben bunu ya. Öyle canım sıkılmış da dedim bari Toca Boca karakteri squishy yapayım. Evet, e, sonraki squish'imiz, squish'imiz e, böyle bir kurbağalı squishy. Çok tatlı arkadaşlar. Ben bunu ilk e, yıllarda, ben iki bin yirmi dörtte başladım squishy yapmaya. İlk yıllarda en sevdiğim squishy buydu arkadaşlar. Çok seviyorum. Şimdi asıl bomba geliyor ve bugün yaptım. Çok güzel oldu. Kapibaralı squishy kalem. Çok tatlı oldu arkadaşlar. Hatta yazıyor. Evet böyle arkadaşlar, çok güzel. Abone ol yazıyor burada. Bak abone. Neyse bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.